Evet, selamlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte YouTube'da herkesin video paylaştıktan sonra en büyük derdi olan izlenme arttırma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz. Aboneniz ne kadar çok olursa olsun izlenmeniz fazla olmadan arkadaşlar hiçbir işe yaramaz kanalınız. Bugün de aynı şekilde buna benzer bir kanal seçtik Discord sunucumuzdan ve bu seçtiğimiz kanala bugün izlenme takviyesi yapacağız arkadaşlar. Artık bizi YouTube'dan izleyen takipçilerimiz bu yöntem sayesinde herhangi bir izlenme sıkıntısı problemi çekmemiş olacak ve sizler artık bu aşamayı da halledebileceksiniz. Ekranda Discord sunucumuzdan seçtiğimiz bir tane takipçimizin YouTube kanalı bulunmakta. atmış olduğu videolar var. Bizler bugün bu videonun izlenme sayılarını arttıracağız. Fakat sizler bu yöntemi Shorts için de yapabilirsiniz. Yani kısa videolarınızın izlenme sayılarını da arttırabilirsiniz. Hadi abone olduysanız direkt videomuza başlayalım. Öncelikle bugün S M M nokta com nokta T R sitesini kullanacağız. Bu sitede bir tane ücretsiz para kazanma kısmı var. Bunu yaptığınız takdirde bu işlemlerin tamamını ücretsiz bir şekilde de yapabilirsiniz. Dikkatlice izleyin arkadaşlar. Bizler zaten bu S M M nokta com nokta T R sitesinin linklerini açıklamadaki linkler bölümüne koyduk. Oradan da siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle ücretsiz üye ol butonuna tıklayıp buradan siteye kayıt oluyoruz. Kayıt olurken de giriş yaparken de kanalla alakalı herhangi bir bilgi girmek zorunda değiliz. Normal sıradan bir şekilde kayıt olup giriş yapabiliyorsunuz. Evet, siteye giriş yapmış bulunmaktayız. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Önce izlenmemizin siparişini verelim. Daha sonra bu işlemi hem ücretli hem de ücretsiz nasıl yapacağınızdan bahsedeceğiz. Tıkladık kategori bölümüne ve bakın burada birçok sosyal medya platformunun bulunduğunu ve istediğiniz platformlarda hesaplarınızı geliştirebildiğinizi görebiliyorsunuz. Ben YouTube bölümüne geldim. YouTube'da izlenme, abone, beğeni, etkileşim, yorum, canlı yayın dört bin saat gibi birçok faktör var. Bunlardan izlenme kısmını direkt olarak seçiyoruz ve servis bölümüne tıklayıp herhangi bir tane izlenme servisi seçeceğiz. Şimdi kanallarına oldukça fazla önem veren insanlar varsa ve gelecek e, vadeden bir kanal ise gerçek izlenme kısmından gönderim sağlayabilirler. Fakat normal diğer izlenme servisleri de bir hayli iyi. O yüzden hatta biz de bir tanesine tıkladık mesela. Bunlardan gönderim sağlayalım. Hemen tıklıyoruz, YouTube kanalımıza geldik. Bir tane rastgele videomuzu seçiyoruz. Örneğin bu video kırk yedi izlenmiş. Hemen şöyle bağlantısını kopyaladım ve gelip link bölümü yapıştırıyorum. Sonra atmak istediğim miktarı gireceğim. Kaç tane izlenme göndermek istiyorsam buraya oraya gireceğim. O kadar basit yani arkadaşlar. Örneğin bu videoya iki yüz tane izlenme gönderdim. iki yüz tane izlenme yazdım ve direkt siparişler butonuna tıklayıp siparişimi verdim. Bu iki yüz tane izlenme arkadaşlar on T L'ymiş. Mesela on T L tekabül ediyormuş. Bunu isterseniz bakiye ekle kısmına geçiş yapıp bakiye ekleyerek de yapabilirsiniz. Çünkü istediğiniz ödeme yöntemleri var. Dediğiniz gibi kullanıp bakiye ekleyebilirsiniz. Ya da satış ortaklığı bölümünü kullanıp ücretsiz para kazanabilirsiniz. Burada sitenin bizlere vermiş olduğu bir davet linki var arkadaşlar. Yapmamız gereken şey bu davet linkini kopyalayıp çevremizdeki insanlara göndermek. Ne kadar çok kendi davet linkinize siteyi birine çekip ödeme yaptırtırsanız o kadar kendinize bakiye kazanabiliyorsunuz. Kazandığınız bakiyeyi çekip kullanabilirsiniz. Ekstra olarak siparişlerin bölümüne girdiğimizde verdiğimiz önceki siparişlerimizi kontrol edebiliyoruz ve destek sistemi kısmına geldiğimizde herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsak destek alabiliriz. Bunlar da sitede aktif bir şekilde bulunuyor arkadaşlar. Artık kanalımıza izlenme gelecektir. Zaten sizler bu videoyu izlediğinizde çoktan gelmiştir bile. Kendinize kontrol edebilirsiniz. Discord sunucumuzdan da kontrol edebilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın.